Arkadaşlarım, değerli dostlarım, hepinize merhabalar. Öncelikle bugün resmi gazetede yayımlanan bir ilan vardı biliyorsunuz. İçişleri Bakanlığı Kaymakam Adaylığı Sınavı. 18 Eylül 2022 tarihinde yapılacağını biliyorduk ama tüm detaylarını öğrenmiş olduk. En azından sınav ücreti nedir, kaç kişilik alım olacağı, hangi şehirde yapılacağı, başvuru tarihleri, geç başvuru tarihi gibi bütün detayları öğrenmiş olduk. Bunları da zaten hem şahsi hem de akademinin sayfalarında eğitim danışmanlarımız da paylaşmış oldular. Bu artık bildiğimiz taraf. Bu videoyu çekme amaçlarımdan en önemlisi şu arkadaşlar. Hatırlayacaksınız, sanıyorum Mart ayıydı. Beklentimvar.net gibi bir sitede kurmuştuk. Ve bu sitede 8 başlıkta kaymakamlık öğrencilerin beklentileri, 8 başlıkta da hakimlik öğrencilerin beklentileri diye 4000 kişi üzerinde yaptığımız ankette bir rapor oluşturmuştuk. Bu raporu bir site kurarak ve bu site üzerinden tamamıyla akademiden de bağımsız işleyecek, adaylara hizmet edecek, adayların beklentisi için orada bir kamuoyu oluşturacak bir çalışma olsun istemiştik. Bunun meyvelerini aldığımız konular oldu, alamadığımız konular oldu. Tabii ki biz bu raporlarımızı kamu kurumlarına, ilgili kurumlara hepsine gönderdik. İncelendiğini de düşünüyorum. Burada neden böyle bir rapor yazıldığını kamu kurumlarındaki ilgili yöneticilerimizin de dikkatle irdelediğini düşünüyorum ki hakimlik sınavında mülakatların erken yapılması, erkenden sonuçların açıklanması, hakimlik sınavını Sayın Adalet Bakanımızın erkenden duyurması, bu anlamda bütün bu gelişmeler avantajlı gelişmelerdir, olması gereken gelişmelerdir. Kaymakamlıkta da biz sınav tarihini güzel bir zamanda öğrendik. İlan da bugün geldi. Zaten kaymakamlık mülakat ve sonuç sürecinde her yıl hızlı hareket ediyordu. Bu yılda zaten aynı beklentimiz var. Ama burada açıkçası sınav şehri olarak sadece Ankara'da diye resmi gazetede ilan edilmesi nispeten bizi üzmüş oldu. Çünkü bu sınava giren binlerce adayın hepsi Ankara'da yaşamıyor. Tabii ki İçişleri Bakanlığı Kaymakam Adaylığı sınavların geçmişine, evveliyatına baktığımız zaman bu sınav genel itibariyle Ankara'da yapılır. 2020 sınavı pandemi nedeniyle pandeminin yoğun geçtiği bir yıldı. O nedenle birçok farklı ilde baktığımızda 14 tane sınav merkezinde yapıldığını görüyoruz. Demek ki ÖSYM isterse bunu 14 şehirde de yapabiliyor. Geçen yıl hakimlik sınavı 3 şehirde yapılmıştı. Demek ki Ankara dışında bu operasyon kabiliyeti ÖSYM'nin var. Şimdi dünya geneli yaşanan ekonomik sıkıntıların ülkemize de yansımasıyla beraber herkesin alım gücünde ciddi düşüşler oldu. Bugün İstanbul'dan Ankara'ya 400 liraları bulmuş Ulaşım otobüs biletleri gidiş geliş 800 liraları 1000 liraları buluyor. Sabah sınava gireceksiniz. Bir gün önce orada gidip konaklamanız gerekir. Konaklama ücretleri zaten hepinizin bilgisi dahilinde. Yani 400-500 kilometre Ankara'ya mesafede olan bir kişinin bile en az 2000 liraları bulan bir sınav maliyeti olacak ki kitap, kaynak, kurs, efendim diğer bütün bu yaşanan ekstra olumsuzlukların, ekonomik azalmaların yanında bir de böyle kişilerin hem kendisine hem ailelerinde bir yük oluşturmuş olacaklar. Bu tabii ki sizlerin kamuoyu oluşturmasıyla, sizlerin bilgi vermesiyle, sizlerin durumunuzu aktarmanızla olgunlaşabilen şeyler arkadaşlar. Biz uzunca bir zamandır elimizden geleni sizler için yapıyoruz ama bizim yaptıklarımız bir noktaya kadar gelir ama sizlerin göstereceği çaba bu noktada yaşanacak gelişmelerin ihtimalini, oranını daha çok arttıracaktır. Bu nedenle sınav hazırlık temponuzun içerisinde çok büyük bir gündem bunu yapmadan ama CİMER'e hemen elinizin altında CİMER'e girip bir kaymakamlık öğrencisi, sınav hazırlık öğrencisi olarak böyle bir beklentinizin olduğunu lütfen yazın. Bu işinizi daha da kolaylaştırmak için ben bir dilekçe formatı da oluşturdum. Bu paylaşımla birlikte o Word dosyasını da sizinle paylaşacağım. Orada sadece bir tane boşluk var. Bulunduğunuz şehirden Ankara'ya gidiş maliyetiniz ne olacağı ortalama kafanızı hesaplayın. O boşluğa onu yazın. Onun dışındaki her şeyi ben sizin için oluşturdum. Onu hemen CİMER'den gönderirseniz Sayın Cumhurbaşkanımızın da inşallah bilgisi dahilinde olur bu konu. Birçok konuda desteklerini sağlıyor. Bu konuda da desteklerini hem Cumhurbaşkanımız hem Sayın İçişleri Bakanımız gerekli özveri, ilgiyi göstereceklerdir diye düşünüyorum. Kaymakamlık öğrencileri bu anlamda düşünecekleri kanaatini taşıyorum. Dolayısıyla beklentimvar.net'te daha önce de zaten birçok konuyu paylaşmıştık. Bu dilekçe formunu da oraya eklemiş olacağız o siteye. Oradan alıp sizler de paylaşırsınız. Burada siz adım atan pozisyonda olursanız dediğim gibi bir gelişme yaşanır arkadaşlar. Tekrardan kaymakamlık sınav ilanının 100 kişilik ilanın 400 kişi mülakata çağıracak. Her birinize ayrı ayrı hayırlı olmasını diliyorum. Yolunuz, bahtınız açık olsun. 81 vilayette inşallah hakkıyla kaymakamlık, mülki idare amirlik mesleğini yapanlardan olun diye temennilerimi de ifade etmiş olayım. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Hoşçakalın.